Ama öyle bir zamandayız ki artık kıyamet yaklaşıyor. İmanlar uçup gidiyor. Ahir zamandayız. İmanımızı kurtarmalıyız. Neden bahsediyorum biliyor musun? Artık bize Allah'ı unutturacak arkadaşlardan uzak duralım. Artık kılmıyorsan başlayalım şu namazlara. Artık biraz da kitap okuyalım, ne dersin? İslami kitaplar olsun ama. Kendimizi geliştirelim. İmanlı yaşayıp imanlı ölelim. Ne dersin? Bak görüyorsun. Allah o kadar merhametli ki cennete son girecek kuluna bile bu kadar şeyi nasip ediyor. Senin imanın emin ol onunkinden daha fazla. Ama bu imanı korumalısın. Kılmıyorsan lütfen artık namazlarını kıl. Okumuyorsan oku artık Kur'an'ı. Araştır dinini, Rabbini araştır. Tanı Allah'ı. İnsan sevdiğini tanımaz mı?